Ali nasılsın bugün Ali? Ali iyi. Kurada bugün Ali çıktı. Ali ile ders yapıyoruz. Bugünkü dersimizin kahramanı Ali. Ali ile ilgili bir önceki videomuzda, Türkçe videomuzda biraz bahsetmiştim. Ali çok akıllı bir çocuk. Biraz daha bahsedeyim. Mesela bir görev verdiğim zaman Ali bunu halleder. Yani Ali'ye bir görev ver, gerisini merak etme sen tabiri caizse. Şimdi matematikten ne yapacağız? En sonki matematik dersimizde ne yaptık? Toplama işlemine bir giriş yapmıştık. Toplama işlemine bir giriş yaptık ve toplama işlemini öğrenmiştik. Buna birazcık daha üzerinde duracağız. Eklemeler, çıkarmalar yapacağız. Daha nasıl güzel olabilir onun üzerinde duracağız. Ve toplama işleminde verilmeyeni bulma, verilmeyen toplananı veya verilmeyen toplamı, verilmeyen toplananları bulma gibi egzersizlerimiz olacak. İlk önce bunu nasıl yapıyorduk bir hatırlayalım şöyle. Ali söyler misin bana? Evet, Ali söyledi ama diğerleri söylemedi. Diğer öğrencilerim de şöyle bir anlatsınlar. Ne yapıyoruz önce? Büyük olan sayıyı ne yapıyoruz? Kim büyük olan? 4 mü 7 mi? Elbette ki 7. 7'yi güya oradan alıyoruz. Cebimize koyuyoruz. 4'ü gösteriyoruz. Cebimize vurduğumuz zaman bir 7 diye bir vıyaklama geliyor. Bağırma geliyor. 7'nin canı yanıyor vurduğumuz zaman. 7, 8, 9, 10, 11. 7 ile 4'ü topladığımız zaman 11 ediyormuş. Şimdi bunun değişik versiyonları var. 7, 4 daha da diyebiliyoruz. 7 ile 4'ü toplarsak da diyebiliyoruz. 7'ye 4 eklersek de diyebiliyoruz. Veya 4'e 7 eklersek de diyebiliyoruz. Veya 4, 7 daha da diyebiliyoruz. Ha, buradan ne anlaşılıyor öyleyse? Şuraya tekrar bir şey yapalım. Yani 7'nin altta veya üstte olması bizim toplama işlemimizde herhangi bir değişikliğe sebep olmuyor. Yani biz buna toplama işleminin değişme özelliği de diyebiliyoruz. Her ikisinde de sonuç aynı oluyor. Yani 4'ü ha yukarı koymuşum, ha aşağıya koymuşum. Değişen bir şey yok. Biz buna toplama işleminde toplananların yer değişme özelliği diyoruz ve sonuç değişmiyor. Şimdi burada geçen dersimizde çocuklar sakın ha sakın unutmayın, bunu ilerleyen derslerde ben kullanacağım demiştim. Neyi kullanacağım demiştim? Bunların isimleri vardı, hatırladınız mı? Buna ne diyorduk? Toplanan. Bu da toplanan. Ali bunun ismi neydi Ali? Efendim? Evet, bunun ismi de toplamdı. Siz şu anda videodan sesi duymasanız da ben Ali'nin veya sizin sesinizi duyuyorum. Burada bilinmeyen bir sayı var. Allah'ım ya Rabbel Alemin. Bu nedir? Soru işareti. Ne diyoruz? 11 ile neyi toplarsam 4 eder. 11 ile Pardon, cümlem yanlış oldu. 4 ile neyi toplarsam 11 eder. Bu öğretmen hep böyle şaşırıyor demek ki. Bazen de sizi denemeye yapıyor ama bu sefer şaşırdım. Hakikaten şaşırdım. 4 ile neyi toplarsam 11 eder diyoruz. 4 ile neyi toplarsam 11 eder. Soruyorum, soruyorum, bulamıyorum ya. Nasıl yapacağım ben bunu peki? Şimdi ben size şunu söylüyorum her zaman için. Bu ilerleyen zamanlarda daha kıymete binecek. Bakın, toplama işleminde en büyük sayı toplamdır. Neymiş? En büyük sayı toplamdır. Şimdi burada çok basit. 4 ile işte 7'yi toplarsam 11 eder diyebilirsin ama ilerleyen zamanlarda sayılar büyüyecek. İşte burada 444 olacak veya 4000 olacak, 4 milyon olacak. Buradaki sayımız daha farklı olacak. Şöyle bir mantığımız var. Bunu çıkarma işleminde de göstereceğim sizlere. Şöyle bir mantığımız var. Diyoruz ki en büyük sayı 11 ise biz bu iki sayıyı toplarsak bunu bulamayız. Niye bulamayız? Buradaki sayıyı 4 ile 11'i toplarsak bu daha büyük sayı olur. Ne olur? 15 olur. Öyleyse burada biz bunu toplamamamız lazım. 11'den 4'ü çıkartırsak, ki çıkarma işlemini henüz göstermedim ama sınıfımızda daha önceki bu koronavirüsü tatilinden önceki durumda biz bunu göstermiştik. 11'den 4'ü çıkartırsak ne kalır geriye? Elbette ki 7 kalır deriz. Şöyle bunu da yazmış olursak 7 kalır deriz ve Ali kocaman bir aferin alır. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Toplama işleminde bu yöntemi kullanacağız. Peki biz burayı biraz değiştirelim. Bak bunlar sabit kalıyor. Biz burayı birazcık değiştiriyoruz. Şöyle yaptık, şöyle yaptık. Burada bir tane daha toplanan var. Burada bir tane daha toplanan var. Burası da 18. Şimdi ne yapacağız? Şunlar basamaklar alt alta gelsin. Ben buna çok dikkat ederdim. Şimdi kuzucuklarımın öğretmenim onları yanlış yazdım dediğini duyar gibi oluyorum. Şimdi ne yapacağız? 3 tane toplanan var. Daha önceki dersimizde bundan bahsetmiştim. Toplanan 2'den fazla olabilir. 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur, 100 olur, 1000 olur, olabilir. Ama biz genelde birinci sınıfta 2 olarak değerlendiriyorduk. Burada ne yapacağız diye Ali'ye bakıyorum. Ali diyor ki öğretmenim 18'den önce 7'yi çıkartırız. Evet, sonra 3'ü çıkartırız diyor. Evet, o da bir yöntem. Başka ne yapabiliriz diye şöyle bir bakıyorum. Kim, kim, kim? Cevap yok. Öyleyse şöyle yapalım. Bakın şu ikisini, bakın şu ikisini tek bir toplanana çevirebiliriz. Ne olur bu ikisi toplarsak? Efendim 10 olur. Çok güzel. Bu ikisini toplarsak 10 olur. Şimdi işimiz kolayladı mı? Evet, kolayladı. Neden? Bir önceki bilinmeyene geldi sanki aynı. Şöyle yaparsak 18 gibi oldu. Yani tek toplanana döndü. Bilinmeyen tek toplanan, bilinen tek toplanan var. İki tane toplanan var. Ne yaparız burada şimdi gene? En büyük sayı olduğuna göre hiçbir şey yapmadan 18'den 10'u çıkartırsak cevabımız 8 olacaktır diye söyleyebilirim. Yani biraz önceki durum, şöyle tekrar başa dönelim. Burada 7 vardı sanırım. 3 vardı. Şurayı güzel silelim. Buraya da eğer biz 8'i koyarsak sonuç toplananlar olarak 8, 3 daha kaç eder? 11 eder. 7 daha 18 eder. Şimdi burada ben öğrencilerime bir tüyo vereyim. Ben bunu böyle toplamazdım. Hani öğretmenim biraz önce söylemiştiniz, en büyük sayıyı cebe koyarız. Burada güzel bir konu gündeme geldi. Hemen bunu değerlendireyim. Ben bunu böyle toplamazdım. Evet. Büyük sayıyı cebimize koyardık ama burada farklı bir durum var. Çok dikkatli dinle. Özellikle Ali. Özellikle Ali çok dikkatli dinle. Deniz arkanı dönmesen de önüne dön. Şimdi 7 ile 3'ü toplarsak kaç olur? Evet, 10 olur dedi Ali. Doğru, 10 olur. 7 ile 3'ü toplarsak 10 olur. 8'i de üzerine eklersek 18 olur. Bakın hiç parmak hesabına gerek kalmadan 10 artı 8 18 olacağını bildiğimiz için çok rahat bir şekilde yaparız. Bunu genelde yani 10'a tamamlama diyorum ben buna. Toplananların şu şekilde 10'a tamamlananları 10'a tamamlarız. Daha sonra da diğeriyle topladığımız zaman çok rahat bir şekilde bunu bulabiliriz. Diğer türlü yanlış mı olur öğretmenim? Hayır, yanlış olmaz. Yani siz parmak hesabı yaparak 8'den 3'ü 8 cepte 3 havada, 9, 10, 11, 11'den 7 kaldı. 11 cepte 7 havada, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 diye de bulabilirsiniz. Ama benim o gösterdiğim yöntem daha güzel değil mi? Tabii ki güzel. Hem soruyorum hem cevaplıyorum. Ali sen uyu orada. 7 ile 3'ü toplarım 10 olur. 8 daha 18 olur. Şimdi bununla ilgili bir iki pratik yapalım isterseniz. Olayı anladınız. Şu en büyük olayından bir örnek daha yapalım. Daha sonra o pratiklere geçelim. Toplama işleminin bunlar incelikleri ve parmak hesabından da, parmaklarımızı sayma hesabından da kurtulmanın en güzel, en kolay yolu olacak, göreceksiniz. İlerleyen zamanda bana hak vereceksiniz bu konuda. Şimdi mesela 7 ile 3 diyelim. Hep 7 ile 3. Bugün 7 ile 3'e taktık herhalde. 7'yi değiştirelim. 4 olsun. 4 ile 9 olsun. Bu şekilde olsun. Burası bilinmiyor. Bakın şimdi bilinmeyen nedir? Toplam sayımız. Toplam sayımız bilinmiyor. Zaten toplama işlemi adı üstünde. Öyleyse burada hemen ne yapıyoruz? Normal 9 cepte 4 havada ne yaparız? 4'ü gösterdik. 9, 10, 11, 12, 13 ettiğini çok rahat görebiliriz. Peki burada diğer yöntemden ne gibi bir faydalanmamız olur? Şimdi çok iyi dinleyin. Çok dikkatli dinleyin. Size bir tüyo daha göstereceğim. İlerleyen zamanlarda bunu oturtturacağız. Kafanız karışmasın ama gene de dinleyin. Bakın 9 10'a çok yakın bir sayı. Yani 9'a ne verirsem 10 olur? 1. O 1'i buradan alıyorum. Bakın o 1'i 4'ten alıyorum. Buna veriyorum. Burası kaç oldu? 10 oldu. Buradan 4'ten 1 aldığım zaman burası kaç oldu? 3 oldu. 3 kaldı yani. 10, 3 daha 13. Gördüğünüz gibi parmak hesabına hiç gerek kalmadan çok rahat bir şekilde ilerleyen zamanda merak etmeyin, bunları çok rahat öğreteceğim sizlere. Öyleyse 4'ten 9'u topladığım zaman 13 ettiğini pekala görebiliyoruz. Bunu siliyorum. Şimdi toplama işlemiyle ilgili pratikler yapacağız. Yöntemler kullanacağız. Mesela burada 8 var, 4 var, 9 var, 6 var. Bu üçünü topladığımız zaman kaç çıkacağını elbette ki biliriz. Ama en rahat bir şekilde nasıl toplarız? Bakın en rahat bir şekilde nasıl toplarız? Şimdi bir arkadaşınız dedi ki Ali sen diyorsun herhalde bunu. Hayır Ali katılmıyor. Hayır ben değildim öğretmenim diyor. 8'den 4'ü toplarsak 12 eder. Doğru mu? Evet doğru. 12'ye 9'u koyarsak ne olur? 21. 6 daha 27. Evet. Doğru mu acaba? Bir bakalım. Şöyle toplama işlemimizi işaretinde koyalım şuraya. Benim yöntemim nasıl olur? Bakın önce şu ikisini toplarım. Bakın şu ikisini toplarım. 6 ile 4'ü toplarsam ne olur? Efendim Ali 10 olur. Evet bak Ali bunu biliyorsun hemen. 6 ile 4'ü toplarsam 10 olur. 9'u 10'a eklersem 19 olur. 19'a 8'e eklersem bak şimdi burada zorlanırsanız eğer parmak hesabına geçebilirsiniz bir anda bak. Şuraya kadar hiç parmak hesabı yapmadık. Ne yaptık? Buraya kadar hiç parmak hesabı yapmadık. 6 ile 4'ün 10 ettiğini biliyoruz.
10 ile 9'un 19 ettiğini biliyoruz. 19'u cebimize koyduk. 8'i gösterelim. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Evet, biraz önceki yaptığımız işlem de doğruymuş. Bu işlemimiz de doğru. Ama siz kendi yönteminizi kendiniz bulun. Nasıl kolayınıza gidiyorsa o şekilde de toplama işlemi yapabilirsiniz. Ali ile bugünlük dersimiz bu kadar. Temiz kalın, evde kalın, hastalıktan uzak durun. Hepinizi seviyorum kuzucuklarım.